Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Toy Box açacağız. Arkadaşlar genellikle şimdi şöyle bir şey söyleyeceğim. Yani arkadaşlar kiminiz abone olmuyor. Yani ben artık video şey yapmayı bırakacağım resmen. Yani kimse abone olmuyor yani bana. O yüzden herkese göre mesela benim amacım mesela bir milyon alabilmek. Çünkü yüz bin de olabilir. Çünkü internette görmüş olduğum herkes, yani bazı çocuklarda bile, yani benim gibi çocuklarda da en az on yirmi abonesi var. Benim de o yüzden çok fazla abone olmasını istiyorum. O yüzden ben bu hep videolarımı, hep bütün paralarımı harcıyorum. Hatta bazı tarihi eser videolarını da çekiyorum. Sırf siz abone olmanız için. O yüzden e, e, abone olmanızı istiyorum. Yoksa daha da video çekemeyeceğim gibi. Eğer abone olmazsanız daha da video çekmeyeceğim arkadaşlar. Yani bilemiyorum. Sözümde duramayayım, bilmiyorum. Neyse arkadaşlar, e, toy, e, toy box aldık. Yalnız bazıları şu iki e, şey biraz ağır. İnşallah bari müzik kutusu çıkar. Şimdi e, ilk kırmızıdan başlayacağım. Ha, e, mıknatıs çekmişti. E, yani çekmiş miydi bilmiyorum. Ama bence hesap makinesi çıkmasını yine de çok istiyorum. Neyse şu hafif olan kırmızıdan başlıyorum. Yeşil kutu çıktı. Ha, şu içinden. Sakız var. Oyuncak inşallah güzel çıkar. Hmm, açamadım ki acaba. Topaç yine çıktı arkadaşlar. Frisbee topacı. Bu zaten normal bir oyuncak, hep çıkıyor. Neyse şu sarıdan başlayacağım. Sarı biraz ağır gibi. Bundan da yine yeşil kutu çıktı. Şöyle içinden çıkaralım. Çıkaramıyorum yalnız. Sakız da çıkardım. Sakız var normal. Kutuya geçelim. Kutu tam buraya geçmişti. Hafif yine. Tabii ki gibi. Ve çıkmıyor. Çıkmadı arkadaşlar. Maalesef ki çıkmadı. Yine bu şey oyuncağı var ya, hani e, X O X oyunu oyuncağı var ya. E, işte o çıktı. Bunda bakalım bundan ne çıkacak? E, bundan da pembe kutu çıkıyor. İçinden müzik kutusu çıkmasını çok istiyorum. Sakız çıkıyor. İnşallah çıkar artık arkadaşlar. Ben hep şunu, bunu hep harcıyorum. Ve tabii ki çıkmıyor. Yine bu topaç gibi oyuncak çıktı artık. E, bütün toy box'ları ben hep kontrol ettim ama hiç çıkmadı. Yani hiç e, ağırlığını bulamadım. Arkadaşlar bu arada daha da toy box videosu çekemeyeceğim gibi. E, çünkü fazla toy box almıyorum. Param yetmiyor. O yüzden almıyorum. Şu zaten açmıştım. Normal şey oyuncağı var ya.
X O S oyuncağı var. Bu da normal topaç. Ee, bu da e, şey e, normal böyle hani şey vardı ya arkadaşlar, böyle atıcı. Öyle oyuncak vardı. Neyse arkadaşlar, devamının gelmesini istiyorsanız takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Abone olmayı da unutmayın. Like de atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.